İtfaiye müdürümüz tutuklandı. Cuma günü de kendisine ve arkadaşlarımıza bana göre hiç hak etmedikleri bir ceza verildi. Belediye cenaze evine döndü adeta. Bu Bolu Ağır Ceza Mahkemesi'nin kararından sonra. Arkadaşlar tabii bu söyleyeceklerimi kelimeleri dikkatle seçerek söylemeye çalışıyorum. Çünkü orada canlarını kaybeden insanlarımız var. yetmiş sekiz canımız gitti. Onların da hassasiyetlerini veya onları da kesinlikle üzmeden bu cümleleri söylemem gerekiyor ama doğrusunu söylemem gerekiyor. Bazı basın kurumlarında Cuma günü verilen Bolu Ağır Ceza Mahkemesi kararından sonra adalet yerini buldu manşetleri atıldı. Vallahi kimse kimseyi kandırmasın. Adalet falan yerini bulmadı. Önce onu söylüyorum. Yangını söndüren itfaiyeci ile müdahale eden, o gün yanma tehlikesi geçiren, yanan odaya giren itfaiyeci ile kimsenin kapısını bile tıklatmadan oteli terk eden, otelle ilgili yangın önlemlerinin hiçbirini almayan kişilerle belediye çalışanlarına aynı cezanın verilmesi beni şok etti. Akılla, mantıkla, hukuk bilgisiyle ben bunu izah edemiyorum. Burada kimse yanlış anlamasın. İki, müşteki ailelerin acısını tekrar paylaşıyorum. Sözlerim cımbızla çekilmesin. Ama burada adil bir yargılama, hukuka uygun bir yargılama da yapılmadı. Bunu hukukçu olarak da söylüyorum, bir belediye başkanı olarak da söylüyorum. Belediye çalışanlarının bırakın otuz dört kez ağırlaştırılmış, kırk dört kez de ağırlaştırılmamış müebbet hapis cezası alması akla ve mantığa sığmıyor. İzah edilemez. Hukuki normlarla bu ceza izah edilemez. Arkadaşlar her şeyden önce şunu hatırlatmak istiyorum. Türkiye'de elli bin kişinin katiline verilmeyen bir ceza, hukuken sorumlu olup olmadığı çok tartışmalı olan, bana göre hiçbir sorumluluğu olmayan üç arkadaşımıza verilmesini ben hayretle karşılıyorum. İki, adalet yerini bulmadı. Niye adalet yerini bulmadı? Otel sahipleriyle ilgili söyleyecek bir şeyim yok. Onlar açısından kamu vicdanı tatmin olmuş olabilir. Ancak arkadaşlar otel nasıl bir oteldi? Turizm Bakanlığı denetiminde bir oteldi. Çocuğunuzu elinden tutup giriyorsunuz, kapıda ne yazıyor? Kültür ve Turizm Bakanlığı denetimindedir diyor. Siz o güvenceyle o otelde kalıyorsunuz. O otel yanıyor ve o otelin yanmasından dolayı on altı Aralık'ta Turizm Bakanlığı tarafından denetlenmiş olmasına rağmen yanmasından dolayı bir tek Turizm Bakanlığı yetkilisi yargılanmadı, yargılanmadı. Nasıl adalet yerini buldu? Yargılanmadı bile ya. Kabul edebilmek mümkün mü? Sayın Mahkeme bir bilirkişi raporunu esas aldı. Hani bir bilirkişi raporunu savcılık dosyaya sokturmadı ya, geçtik artık onu. Kararını bir bilirkişi raporuna dayandırdı. Bilirkişi raporu doğrudur, yanlıştır. Ama o bilirkişi raporunda şöyle bir husus vardı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı yangında birinci derecede etkili olmuştur. Kültür ve Turizm Bakanlığı birinci derecede etkili olmuştur. Bolu İl Özel İdaresi birinci derecede etkili olmuştur. Bolu Belediyesi birinci derecede etkili olmuştur. E peki dördüne de aynı sorumluluk yüklüyor Sen mahkeme olarak bu bilirkişi raporunu esas kabul ediyorsun ve buna göre karar veriyorsun. Peki ben o zaman sormayayım mı? Madem dört tane kurumla ilgili etkili olma ifadesi var aynı şekilde, aynı derecede, niye burada sadece özel idare ve Bolu Belediyesi çalışanları yargılandı? Bu birincisi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndan niye hiçbir bürokrat yetkili, kontrolör yargılanmadı? Niye Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın denetiminde olduğu apaçık belli olan bir otelle ilgili kimse yargılanmadı? Niye mahkeme bunların yargılanmasını ve bu dosyayla birleşmesini sağlamadı? Nerede adalet yerini buldu şimdi? Bu birincisi. İkincisi, iki kurum yargılandı. Özel idare ve belediye. E kardeşim aynı şekilde sorumlu tutuyorsun. Çünkü esas aldığın bilirkişi raporunda öyle yazıyor. Birinci derecede etkili olmuştur. O zaman niye belediye çalışanlarına müebbet hapis cezası veriyorsun da özel idare çalışanlarına bilinçli taksirden ceza veriyorsun? Kendi içinde de karar ikiye ayrılıyor. Dolayısıyla arkadaşlar çok fazla bir şey söylemek istemiyorum. Verilen cezaların miktarına bakarak adalet yerini buldu demek tek başına doğru değil maalesef. Bu arkadaşlarımızın, tekrar ediyorum, belediye çalışanlarının bir gün bile ceza almaması gerekiyordu. Bırak otuz dört kez ağırlaştırılmış müebbeti, kırk dört kez müebbeti, bir gün bile ceza almamaları gerekiyordu. Belediyenin yetkisi yetki alanında değil, sorumluluk alanında değil. Eksikleri bulan belediye personeli, yangına müdahale eden belediye personeli. Ha şundan dolayı deseydi ki kardeşim yangına geç müdahale etmişsin, etkili müdahale edememişsin, bundan dolayı sana ceza veriyorum deseydi, makul bir ceza, bu bence kabul edilebilirdi. Ama hiç belediyeye sen yangına etkin müdahale etmişsin, etmemişsin denmiyor. Hiç belediye çalışanları, itfaiye çalışanları görevini yapmamıştır denmiyor. Tam tersi burada eksikleri bulan belediyenin personeli. Ya şimdi akıl almıyor. O gece ben oradaydım. Birçoğunuz orada yoktunuz. Ben yetmiş iki saat boyunca bir saat ya uyudum ya uyumadım. Bu yangın olduğu gün dahil. Arkadaşlar orada yanan odaya giren itfaiyecilerden bir tanesi şu anda cezasını bile hesaplayamıyor. yetmiş sekiz kez müebbet hapis cezası aldı. Biz orada hayatını kaybetmiş olan insanlara ağlarken bir tarafta da o itfaiyeciler de hayatını kaybedecek bu elim olayda diye de aşağıda gözyaşı döküyorduk. Kimlerle birlikte? Müşteki yakınlarıyla birlikte. Ne oldu? Hani nerede Turizm Bakanlığı? Hani nerede Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı? Hani o doğru kabul ettiği mahkemenin bilirkişi raporunda eşit kusurlu dediği dört tane kuruluştan iki tanesi yok. İkisi için de ayrım yapılmış. Yani dolayısıyla hukuken kabul edilebilir bir tarafı yok. Ve bu mahkeme kararı bozulacaktır. Bozulacaktır. Tabii şu da var Türkiye'de. Hakim savcının yetkisi varsa hakim savcıların sorumluluğu da var. Kanun bir kamu görevlisine yetki veriyorsa aynı zamanda sorumluluk da veriyor demektir. Yani bizim Destek Hizmetleri Müdürü'nün yetkisi var ama sorumluluğu da var. Bolu Belediye Başkanı olarak benim yetkilerim var ama bu yetkileri kullanırken nasıl kullandığımla ilgili sorumluluğum da var. Dolayısıyla yok böyle ya ama müşteki ailelerimize de çağrıda bulunuyorum. Adalet gerçekten yerini bulsun istiyorsanız burada verilen karar bizi tatmin etti demeyin.
Niye Turizm Bakanlığı yetkilileri yargılanmadı kardeşim? Niye Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı yetkilileri yargılanmadı kardeşim sorusunu sormaya devam edin. Ben bu soruları sormaya devam edeceğim. Ben bu soruları sormaya devam edeceğim ve bu davanın sonuna kadar da takipçisi olacağım. O belediye çalışanı, o itfaiyeci arkadaşlarımızın hiçbir kusuru olmadığını da buradan söylüyorum. Doğrusu bu. Kimseyi üzmek için söylemiyorum. Kimsenin gönlünü kırmak için söylemiyorum. Ama doğrusunu söylüyorum. Bolu Ağır Ceza Mahkemesi haksız ve hatalı bir karar vermiştir. Haksız karar Yargıtay'dan, belki istinaftan dönecektir. Bu davada yargılanmayanlar da yargılanıp hak ettiği cezaları aldıkları zaman adalet tecelli etmiş olacak hem de herkes için.